Sayıştay bir usulsüzlüğü daha tespit etti. Bazı özel meslek liseleriyle şirketlerin staj adı altında devletten ödenek aldığı ancak o stajların hiçbir zaman yapılmadığı ortaya çıktı.
Bu Sayıştay raporuna baktığımız şeyde özel okullar kendi fabrikalarını özel okulla eşdeğer tutmuşlar.
Sayıştay'ın iki bin yirmi üç yılı raporunda beş usulsüzlük tespit edildi. bir. E-okul sistemindeki işletme personel sayıları gerçek değil. iki. yirmi personel çalıştıran işletmelere hatalı oranda katkı ödendi. üç. Stajını okulda yapan öğrenciler için özel okullara devlet katkısı ödendi. dört. E-okul sistemindeki beklemeli öğrenciler için devlet katkısı ödendi. beş. Kamu kurum ve kuruluşlarına devlet katkısı ödendi. Özel okullarda mesleki eğitim gören öğrenciler fabrikalarda staj yapıyormuş gibi gösterilerek devlet katkısı aldı.
İşte dolandırıcılık buradan başlıyor. E, özel okulların işte bu konuyla ilgili fabrikalarla artık kendi o özel okulların işbirliği yaptığı fabrikalarda çalışıyormuş gibi gösterip, sahalarda çalışıyormuş gibi gösterip bu öğrencileri okulda olmalarına rağmen bu öğrencilere devlet katkı payı almışlar.
Sayıştay raporuna göre özel meslek liseleri kendisini işletme gibi göstererek haksız yere devlet katkısından faydalandı.
Ama görünen o ki bu işletmeler okullarda okuttukları çocukları işletmeye gidiyormuş gibi, sanayiye gidiyormuş gibi, küçük orta ölçekli işletmelerde çalışıyormuş gibi gösterip devlet katkı payı alıyor. Asgari ücretin yüzde otuzunun üçte ikisi kadar. Yani üç bin altı yüz lira civarında devlet katkı paylarını devletten almışlar.
Sayıştay naylon stajları da tespit etti. Staj yapmayan ancak sistemde adı gözüken öğrenciler devletin firmalara ödenek gönderdiğini belirledi.
Yani iş eninde sonunda karma ekonomiye geliyor. Devletin otoriter bir şekilde denetlediği, yönlendirdiği ama özel sektöre, özel okulları da bu şekilde yönlendirdiği bir mekanizma. Yani tamamen kendi haline bırakan, kaderine bırakan bir şekilde değil. Çünkü görüldüğü üzere sistemin bazı açıkları var ve sistemin açıklarını hemen bulmada uzmanlar. Sayıştay raporu da bunu aynen gösteriyor.
O daha sonra işte bir kapatın bir sağ.